Merhaba arkadaşlar, Senegal Dakar'dan selamlar. Bugün Dakar'ı size göstereceğim. Dakar'ı gezeceğiz birlikte. Çok güzel yerlere gideceğiz. Dakar'ın tarihi özgürlük heykelini gezdireceğim size. Rönesans Monument diye bir yer. Şu anda oteldeyiz. Otel de çok güzel. Hava mükemmel. Havuz süper. Havuz tam denizin yanında. Denize çok yakın. İşte bugün buralarda bir gezeceğiz, dolaşacağız. Senegal. Buranın dili Fransızca. Herkes Fransızca konuşuyor burada genelde. Gerçekten efsane. Bakın şuradaki evleri görüyorsunuz. Şurada Fransızların yaptığı eski tarihi evler var. Hala yıkmamışlar. Mükemmel bir manzarası var buranın. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz birazdan. Çıkıyoruz. O meşhur heykele doğru gidiyoruz. Çok merak ediyorum gerçekten. Çok araştırdım. Sizi çekerken de bilgilendireceğim zaten. Senegal, Dakar. Best African place dermiş. Afrikan müzikler mükemmel. Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Gerçekten bayağı bir uzun köprü arkadaşlar. Uzun bir merdiven daha doğrusu, özür dilerim. Sıcaktan başım döndü artık. <laughs> Bayağı çok sıcak çünkü. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Arkadaşlar bu Rönesans anıtı ile ilgili size bilgi vereyim. Burası Mamalias'ın ikinci tepesinde bronz yapı. 2010'da Cumhurbaşkanı Wade tarafından aranan ve Kuzey Kore tarafından yaptırılan açılış töreninde 52 metre yüksekliğinde bakırdan yapılmış olan bir anıt. 52 metre gerçekten bayağı bir yüksek.
Burada 198 basamak varmış. Evet. <laughs> Buraya çıkarken spor yapmış oluyorsunuz. Ve manzara olarak bütün Dakar ayağınızın altında arkadaşlar.
Wow,
<laughs>
you see all Dakar here.
Yeah. Here is yeah.
All Dakar is
All Dakar. Buraya gelin mutlaka. Dakar'a geldiğinizde buraya gelin mutlaka. Burası özgürlük.
Take a photo.
What is this? Tell me.
It is the monument of the Renaissance.
Okay.
Of my English c'est pas cool. Je vais parler en
Evet. Ne düşünüyorsunuz fiyatlarla ilgili falan?
Fiyatlar ucuz, 1 dolar, 1 euro.
Fiyatlar 1 euro.
Bunlar da Afrika kuleleri. This is 1 euro.
Evet, burada tam monumentin orada bu tarz lokal şeyler satıyorlar Senegal. Lokal şeyler. Bayrak olsun, tişört olsun, kolye olsun, portre olsun. Çok güzel şeyler var burada. Mini. Bende de Kamerun. C'est bon, Kamerun.
Sénégal. C'est Camerounais.
No, Kamerun. Kamerun way.
Ah ouais, Cameroun, ouais.
Kamerun.
Mais au Sénégal, on fait that's the same. In Senegal, yeah.
Same ya. Renkler de benziyor birbirlerine, Senegal ve Kamerun renkleri. O yüzden böyle bir tarz takılıyoruz biz de.
This one how much?
Club in the back, I'm smoking bud in the back. I'm waiting for niggas to trip, cause bitch I love to scrap. I went from rocks to Z's, writing raps and movies. I went from trusting these tricks, now they all wanna sue me. So fuck the club in the back, I'm smoking bud in the back. I'm waiting for niggas to trip, cause bitch I love to scrap. I went from rocks to Z's, writing raps and movies. I went from trusting these tricks, now they all wanna sue me, so fuck them all. In the place, everybody getting many. Punks better cuff your lady, can't nobody tame me. Blame me for keeping a running yacht rainy. Ladies used to hate me, now they coming out they panties. Girls on the job, pocket full of socks, got a fat notch.
Ağırlık çalışıyorlar şu şekilde. C'est bon.
Mükmemmel. Arkadaşlar, six pack yapmak istiyorsanız Senegal'e gelin. Değil mi? Karın kası yapmak istiyorlarsa buraya gelsinler bence. <laughs> Evet arkadaşlar. Senegal'de bugün ikinci günüm. Gerçekten güzel zaman geçiyor burada. Eğleniyoruz, geziyoruz falan. Size Senegal hakkında bilgiler vermek istiyorum. Odamın balkonu böyle. Evet, Dakar küçük bir yer gerçekten. O kadar büyük bir yer değil. Ve tamamı Müslüman bir ülke. İnsanları gerçekten mükemmel derecede çok iyi. Çok iyi insanlar. Yani bu zamana kadar farklı Afrika ülkesi gördüm. Ve her gittiğim Afrika ülkesinde çok güzel bir şekilde karşılandık. Çok güzel bir şekilde davrandılar bize. Yani çok iyi insanlar yani. Ben burada hani kendi ırkıma sesleniyorum. Kendi insanlarıma sesleniyorum. Gerçekten onlara hiçbir zaman kendi ülkemizde kötü davranmayın. Ya çok seviyorum ya. Hani Afrikalıları gerçekten çok seviyorum. Çünkü içindikleri kalplerinden geçenler kalplerinden nasıl geçiyorsa o şekilde davranıyorlar. Öyle davranıyorlar yani. Burada Köle Adası varmış. Oraya gidemedim. Bir dahakine Allah izin verirse inşallah. Bir dahakine gelirsem gideceğim. Köle Adası'nı gezmek istiyorum. Yaptığımız aktivasyonlar, işte aktiviteler, ATV falan filan, bu tarz şeyler burada çok güzelmiş. Dakar Rallisi de yapılıyor zaten burada. Burayı gezmenizi öneriyorum. Gezin arkadaşlar. Yani biliyorum imkanı olan var, olmayan var ama imkanınız varsa gezin yani. Bir kere geliyoruz dünyaya ve o şeyi iyi değerlendirin. Başka da hiçbir şey yok yani. Bakın önünde bir, şurada sanırım cami var. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.